Babaannem gelmeyecek mi hala?
Uyuyacağım dedi. Gelmez.
Harika. Odasında mı yiyecek yine?
Ama yani şimdi olmaz ki böyle. Kız haftalardır o masanın tepesinde tıkır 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 yazıyor. Yani bir şey yapın. Kız bir nefes alsın, böyle bir hayata karışsın.
E o da acısını öyle hafifletiyor, ne yapsın?
Ay benim aklım hala almıyor ya. O dağ gibi adam bir anda göçtü gitti. Şu şeyden, kadından bir haber var mı ya? Yakaladılar mı onu?
Var var, burada ona bakıyordum ben de.
Aa, ay çok şükür. Ay boyu devrilsin. Hapislerde çürüsün inşallah. Vicdansız.
Akli dengesi yerinde değil diye hastaneye kapatıyorlarmış.
Abla duydun mu? O kadın yakalanmış.
Harika ile konuştum, o da geliyor şimdi sofraya. Ona da çay koysanıza. Ya kızlar, hı, bir tabakla sandalyede koysanıza oraya. Bir misafirimiz var.
Aa, ne, ne misafiri? Başka kim geliyor abla?
Bilmiyorum Sacide. Bakalım kim geliyor?
Günaydın herkese.
Günaydın.
Harika abla şunu koy. Ben bakıyorum. Gizemli misafir geldi galiba.
Ablacığım çatlatırsın insanı. Söylesene kim geliyor?
Anne?
Nihan hoş geldin. Otursana.
Herkese iyi günler.
Nihan'ı ben çağırdım. Ee, çünkü benim bir özür borcum var hem Nihan'a hem kızlara. Ben gerçekten sizden çok özür dilerim. Yani affedin beni. Hiçbir şeyin karşılığı değil bu özür. Ben de biliyorum. Yani hiçbir kıymeti yok belki de. Ama gerçekten ben çok pişmanım. Yani sizleri ayrı tuttuğum için çok üzgünüm. İşte bunu söyleyecektim.
Ben de üzgünüm. Ve özür dilerim. Sana da çok teşekkür ederim Süreyya. Onları olabilecek en mükemmel şekilde yetiştirip kendi evladın saydığın için.
Ne güzel oldu. İyi ki çağırdın hala annemi. Anne sen de iyi ki geldin.
Değil mi abla?
Birkaç hafta önce olsa bu sofrada oturmak istemezdim. Konuşmak bile istemezdim. Ama şu birkaç haftada o kadar çok şey değişti ki. Birini kaybettik bu bahçede. Kötü şeyler yaşadık. Birbirimizi kırdık, gücendirdik, hatalar yaptık. Asla yapmam dediğimiz şeyleri yaptık. Yani gördük hiçbirimiz mükemmel değiliz, hatasız değiliz. Ama böyle bir arada olmak için de mükemmel olmaya gerek yokmuş. Artık geçmiş geride kaldı. Şimdi buradayız, birlikteyiz. Süreyya halam bana, bize annelik etti, destek oldu, ilham verdi her zaman. Annemin yokluğunu hissettirmemek için elinden gelen her çabayı gösterdi. Ama işte o anne yokluğu öyle hissedilmeyecek gibi olmuyor. Kolay da olmuyor. Şimdi seni tanımak için bir şansımız var elimizde. Konuşacak da çok şey var. Aramıza hoş geldin anne. Tamam tamam hadi.
Eh, hadi o zaman çaylar soğumasın.
Hadi. Ye bir şeyler bak, yemiyorsun sen.
Teşekkür ederim.
Sizi çok özleyeceğim.
Niye? Bir yere mi gidiyorsun?
Bir master programına başvurmuştum Amerika'da. Oraya gidiyorum.
Ne? Amerika. Oha, şokum şaştı yani. Harika abla hiç söylemedin.
A- Harikacığım ama Amerika çok uzak değil mi kızım? Ne yapacaksın orada bir başına?
Harika bilir. En doğrusu neyse kendisi için o bilir.
Sağ ol hala.
Buralar dar geldi tabii sana değil mi? Yolun açık olsun.
Dünyanın neresinde olursan ol. Ne zaman istersen ara. Hemen gelirim. Tamam.
E hadi annemle ilk kahvaltı o zaman. <laughs>
Biz bahçede seni bekliyoruz.
Geliyorum şimdi. Bir babaanneme uğrayacağım önce.
Peki.
Gel. <laughs> Ah canım. Gel bakalım. Gitme vakti mi?
Evet babaanneciğim.
Ay. Ah canım.
Çok özleyeceğim ben seni. Kendine çok iyi bak ama, tamam mı?
Tamam tamam. Ben iyi bakarım. Sen de iyi bak kendine. Damada da selam söyle.
Ne damadı babaanne?
Ne demek ne damadı? Bu ışıl ışıl gözler başka neyi izah edebilir ki? Bal gibi de hayatta. Değil mi?
Hmm. Şş, tamam.
Canım. Çok mutlu ol inşallah.
Canım.
Güzelim.
Ay, ay dur dur ağır ama.
Aldım.
Abla emin misin ya? Keşke gelseydik seninle havalimanına.
Gerek yok. Turgut geldi zaten. O götürecek beni.
Canım. Güle güle git, güle güle gel canım benim.
Kendine çok iyi bak.
Sen de canım benim.
Yolun açık olsun.
Sağ ol yenge. Oh canım. Zeren sana emanet anne.
Abla.
Hep mutlu ol. Babacığım hiç habersiz bırakmayacağım seni, tamam mı? Ama tabii saat farkı var şimdi. Ama gider gitmez yazarım yine de ben.
Tamam, çok dikkat et, olur mu? Güle güle git.
O zaman hadi iyi bakın kendinize, tamam mı?
E hadi dikkat et.
E, e hadi biz de. Ya dur iyice ağlatmayın şimdi. Ya hadi ağlatmayın, tamam.